Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Goojitzu güç yarışması yapacağız. Şimdi burada tabii ki Goojitzu <clears throat> kahramanlarımız var. Burada yabaniler, yani kötü karakterler var. Bunlarla ilgili güç yarışması yapacak. Bakalım hangi takım kazanacak. Arkada 5 tane yarışma olacak. Onların aşamalarını göster. Aşama derken neyse işte. Bir ilk neydi ya anladım. İlk de ağırlık kaldırmaya çalışacaklar işte. Ağırlığımız burada çok da ağır değil ama onlar kaldıramayabilir. İkinci de parlama güçlerini gösterecekler. Çünkü bazıları parlayabiliyor. Hangisi, yani hangi takımda parlama daha fazla varsa o takım kazanacak. <clears throat> Buraya kalkan koydum çünkü dayanıklılığı test edeceğiz. Burada Gu arabamız var burada. Onu böyle vurup yamultmaya çalışacaklar. Çünkü yamuluyor. Sonra düzeltilebiliyor. Burada da <clears throat> sonunda bütün karakterler dövüşecek. Hadi şimdi ilk yarışmamıza başlayalım. İşte kahramanlar ve kötüler burada. Yani yabaniler. Ağırlığımız da burada. Ama nasıl kaldıracaklar bilmiyorum ama kaldıramazlarsa zaten hiçbir takım kazanamayacak. Şöyle bir şey düşünmüştüm ben şimdi. Altından geçireceğiz elini. Sonra böyle çekiştireceğiz. Eğer böyle bak bunun gibi şu an gözükmüyor ama böyle kaldırabilirse tamam, puan alacaklar şimdi. Kötülerle başlayalım acaba. Hepsi kaldırırsa nasıl olacak bilmiyorum. Kaldırabilirler belki. Şimdi Shreds'le başlayalım. Şimdi böyle bir yamuluyor ama tamamen havalanması lazım, yani kalkması lazım. Ya bu biraz tuhaf oldu ama şöyle yapalım hatta ya da. Böyle. Şimdi kalkarsa olur ama yok, tam kalkmıyor. Shreds kaldıramadım. Ay, Terrak'a geçelim. Ay, dakika, tam dengeli olmuyor sanki. Deneyelim. Ama bir dakika. Şöyle. Ama tam şu ben hatta ben herhalde yardım edeyim. Tamam, Terrak kaldırdı. Şu an şeylere, yani neydi, kötülerde bir kişi kaldırabilir. Şimdi kaya çene. Kaya çene. Kalkıyor mu, kalkıyor mu, kalktı. Tamam. Sadece Shreds kaldıramadı. Kötülerde iki kişi kaldırdı. Şimdi iyiliğe geçelim. Trash.
Kaldır kaldır kaldır. Ve yok, Trash kaldıramadı. Bunu kötüler kazanabilir belki. Bu turu tabii ki. Diğer turlarda var. Şimdi bunu da kaldıralım bakalım. Tyro kaldırabilecek mi? Kaldır kaldır kaldır. Kaldırıyor mu? Kaldırdı. Tyro kaldırdı. Tamam. Şimdi Blazagon. Eğer Blazagon'a kaldırırsa eşit olacak ama kaldıramayabilir belki. Yani bilmiyorum. Kaldır. Kalk. Blazagon'a kaldırdı. Eşit oldu. Şimdi yapamayanları bir daha deneyelim o zaman. Mesela Shreds'i bir daha deneyelim. Yapamayanları. Çünkü eşit oldu. Kaldır ve Shreds kaldırdı. Bir bekle, bir tıraşa bakalım. Trash da kaldırdı. Olamaz, ne olacak şimdi? Ama Shreds daha iyi kaldırdı. Trash da biraz tuhaf, yani tuhaf değil, adı neydi? Böyle biraz sallanıyordu. Shreds iyi kaldırdı. Tamam. Bu ilk yarışmada kazanan tabii ki de kötü karakterler, yani yabaniler oldu. Şimdi sonraki yarışmaya geçelim. Sonraki yarışma parlama gücü. Ne kadar parlıyor, yani takımda kaç kişi parlıyor? En fazla parlayan takım kazanıyor. Trash'la başlayalım. Trash parlar, tahminim parlar. Ay bir dakika. Bu evet. Çok güzel parladı. Hatta bakın bembeyaz oldu. Trash parlıyor. Blazagon'a geçelim. Oo, Blazagon turuncu oldu. Blazagon çok iyi parlıyor. Tyro parlamaz. Evet arkadaşlar, Tyro biraz şeffaf olmadığı için Tyro parlamıyor. Tamam. Kahramanlarda iki kişi parladı. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, bunda şey olduğu için sayamam için bu da parlamadı. Ve evet, Kaya Çene parladı. Ay. Evet, bakın çok güzel parlıyor gerçekten. Ve son olarak Terrak kaldı. Yok, Terrak da parlamıyor. Bu turu kahramanlar kazandı. Şu an sonuç 1-1. Şimdi sonraki yarışmaya geçelim. Sonraki yarışma dayanıklılık. Şimdi şöyle olacakmış. Ben bu Goojitzu'daki Pantera arabasını atacağım. Şimdi çarpımla eğer sonra geri çekin, eğer yere düşerse kazanamıyor ama ayakta durarsa kazanıyor. Şimdi deneyelim. Bir daha deneyelim çünkü tam olmadı. Yani bunun puan sayar mıyım bilmiyorum. Tekrar bir deneyelim. Yine aynı oluyor. Bence yani hiç tamamen ayakta dursaydı sayılırdı. Tyro başaramadı. Şimdilik öyle çünkü hiç yani tamamen ayakta durması lazım. Trash başaracak mı? Trash da başaramadı. Trash daha beter düştü. Peki ya Blazagon?
Geliyor. Ama evet, Blazagon'u başarmadık gibi olsun ama şimdi bir kötülere bir bakalım. Kötü karakterlere. Onlar da başarabilecek mi? Onlar daha beter yaparsa iyiler yani kahramanlar kazanacak. Uuu, Terrak iyi de dayandı. Tamam. Bir de yapalım arkadaşlar. Bu çünkü Pantera'ya yapıştı. Bir daha. Olmadı. Ama sen yapışıp duruyorsun. Aferin, çekildin. Yapışmasaydın. Şimdi şöyle oldu. İki tane zaten Kayaçan'ı batırdı. Sadece Terrak güzel durdu. Burada da Trash düştü. Yani Tyro ve Blazagon da iyiydi yani. İki tane yarım yarım toplam. Bu da tam yani şöyle yapalım. İşte orta durdular. Orta iyi durdular. Yarım yarım toplam bir. Bu da bu gerçekten çok iyi durdu. Bir. Eşit oldu. Son bir kere daha deneyelim. Bunlar zaten elendi. Yani elendi derken onlar hiç, hiç dik duramadı. Terrak'ı bir daha deneyelim. Artık bu son tur başaramazsa yani bu turda iyiler alıyor. Yok. Terrak yine dayandı. Şimdi Tyro ve Blazagon'a tekrardan bakalım. Ay dik dursana. Heh. Yok, Blazagon battı. Tamam, olmuyor. Bu turu da yabaniler yani kötüler kazanıyor. <laughs> Sonraki tura geçelim. Arkadaşlar şu an sonuç 2-1. 2 yani kötüler. Yani şu an yabaniler yeniyor. Şimdiki yarışmamız şu an şu. Bunu da kötüler yendi. Bunu da kötüler yendi. Şu an bunu sadece iyiler yendi. Şimdi bu. Yani anlatayım şimdi. Burada bir araba var ya. Şimdi bununla kötüler vuracağım. Yani hangi takım en fazla arabayı yamultursa o kadar kazanıyor. Bak çünkü bu araba yamulabiliyor. Şimdi göstereyim. Heh, bakın yamuldu. Yamulma özelliği var öyle. Çünkü içinde kum var. Şimdi herkesin bütün yani bir karakterin bir vurma hakkı var. Şimdi deneyelim. Kötülerden Terrak'la başlayalım. Şimdi Sandstone da kaymasın. Yani çok yamultmadı. Şimdi diğerlerine de bakalım. Kaya çene. Yani çok yamultmuyorlar. O yüzden ama yine biraz yani çok az yamultuyorlar. Şimdi Dişret. Shred yapışı bir daha deneyelim. Shred en iyi vuruşu yaptı şu an. Yani belki kötülerle kalınır ama bilmiyorum. Şimdi iyilere geçelim. Trash. Tamam, Trash de iyiydi. Yani orta diyelim.
Blazagon. Blazagon kötüydü, tamam. Tyro. Tyro ortaydı. Şimdi şöyle yapalım. Zaten şu ikisi biraz kötü vurdu. Bunlar kötü vurdu sayalım. Bu da kötü vurdu. 0 puan. Bu ikisi orta vurdu. 1 puan. Shred çok iyi vurdu. Direkt 1 puan. Bu da yarım işte Trash yarım ve neydi? Tyro yarım 1 puan etti. İkisi de şu an 1 puan ama eşitlendi. Şimdi daha da deneyelim. Tyro'yu bir daha deneyelim. Daha kötü vurdu bu sefer. Ama şimdi Trash çok iyi vurarsa Trash deneyelim. Şimdi kaç olsun? Oo. Arabayı biraz kaldırdı. Bekle dur. Shred bir daha artık Shred kötü yaparsa bitti. Evet, bu sefer Shred kötü yaptı. Bayağı az kaldı. Buraya gelmesi lazım ama buraya geldi. Tamam. Bunu da tabii ki de yani iyiler kazandı. Yani kahramanlar. Şu an sonuç 2-2. Final. Final dövüş. Evet arkadaşlar, finale geldik. Şimdi burada hepsi savaşacak. Trash Terrak'la savaşacak. Tyro da Shred'le savaşacak. Neydi bunun da? Blazagon da Kaya Çayı'yla savaşacak. Bu final. Bunu kazanan alıyor çünkü sonuç 2-2 oldu. Şimdi şu ikisini çekelim. Şunları çekelim. Şimdi Trash ve Terrak'la başlayalım. Nasıl dövüştüreceğimi bilmiyorum ama öyle dövüştüreceğim. Şimdi vuruşları iyiyse gerçekten bak vurduklarını bak bayağı en fazla sarsılıyorsa böyle. Mesela deneyelim. Bak biraz sarsıl ama daha fazla vur, daha fazla sarsılırsa böyle sallanırsa evet yani bayılmış oluyor. Yani yenmiş oluyor. Ve kötü yeniyor yani. Hadi başlayalım. Şimdi sırayla bekledi. Şöyle yapalım hatta. Dövüş şimdi neydi? Terrak vursun. İyiydi, tamam. Şimdi Terrak Trash vursun. Trash daha iyi vurarsa kazanıyor ama kötü vurarsa kaybediyor bu turu. Geliyor. Oo, Trash kendini çekti, tamam. Trash yendi. Yeah. Şimdi diğer kahramanlara geçelim. Tyro ve Shred. Tyro'yu koyalım. Şimdi Shred'li çekişleri bam yapacağım. Şunu da sağlam tutalım. Oo, bu da kendine çıktı. Bu iyiydi. Eğer Tyro kötü yaparsa Shred yani bu turu kötü kazanacak. Kötüler. İkisi de iyi yaptı. Son bir kez daha deneyelim. Çünkü Tyro da kendine çekti. Evet. Shred ıskaladı. Bu turu da iyiler aldı. Zaten son turu da iyiler alırsa, hatta kötü alırsa bile kazanıyor. Ama yine de deneyelim. Çünkü yani 3 turu var ya bu turda. İki tanesi şu an iyiler kazandı. O yüzden yani yine de iyiler kazanacak ama yine de dövüşelim öyle. Ama Kaya Çen'e güzel bir vuruş yaparsa yani eşit olurlar ve belki yine kötülerin kazanma olasılığı var. Şimdi Blazagon vursun.
Tamam, o da kendine çekti. Şimdi kaya çene vursun. Deneyelim. Kaya çene de kendine çekti. Tamam. Şimdi yani eşit oldu. Son bir kez daha deneyelim. Zaten yine iyiler kazanacak gibi duruyor. Evet, bu sefer Blazagon kötü vurdu. Evet, daha iyi vurdu. Bu turu yani 3 tane tur vardı. Yani finalin içinde. 2 turu iyiler kazandı. Neydi? Bir turu da neydi? Kötüler kazandı. Yani yine iyiler kazandı. Şimdi şöyle oluyor. Anlatayım size. Tablo geldi. Bu tur zaten kötüler kazandı. Bu tur iyiler kazandı. Bu turda kötüler kazandı. Bu tur iyiler kazandı. Finalde şimdi 3 tane bölüm var. Çünkü 3 tane, yani 6 tane kahraman vardı. 6'yı 3'e böldük ve işte pardon. Evet, hayır. 6'yı 2'ye bölersek 3 oluyor. O yüzden bunun içinde 3 tur vardı ve 3 turun ikisini kahramanlar yendi. Birini kötüler yendiği için bu turu, yani güç yarışmasını tabii ki de kahramanlar kazanıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz sesim kötü ama biraz, çünkü daha saatler sabah olduğu için. Ama sorun değil. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.